Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere evde molalarınızda neler yapabilirsiniz bunu aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz ders çalışırken çalışma aralarında hem biraz dikkatimizi dağıtmak açısından, böyle farklı bir şeylere odaklanmak açısından hem de dinlenmek açısından böyle çeşitli şeylerle uğraşabilmemiz lazım. Yapabileceğimiz şeylerden bahsetmeden önce yapmamamız gerekenleri söylemek istiyorum. Bunlar biraz daha bağımlılık yapan, örneğin sosyal medya, dizi film izlemek ya da böyle oyun oynamak gibi şeyler. Yani bunların süresini kontrol edemiyorsanız eğer, yani ben bir girdiğimde bir saat duruyorum ya da işte dizi bitmeden bırakamıyorum ya da bir sonraki bölüme geçiyorum gibisinden diyorsanız bunlar ders aralarında yapabileceğiniz aktiviteler değil. Bunları belki mola günlerinizde yapabilirsiniz ama en azından günlük ders çalıştığınız süre içerisinde bunlardan biraz daha uzak durmanız iyi olabilir. Şimdi gelelim bunların alternatifi olarak, yani evde hem sizi aktif olarak dinlendirebilecek olan hem de böyle biraz daha çok fazla vaktinizi almayacak şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi bunlardan ilki arkadaşlar evde egzersiz yapabilmek. Bunun önemini aslında biraz daha pandemi sürecinde evde çok kaldığımız için görüyoruz. Dışarı çıktığımızda böyle çok hızlı yorulduğumuz için aslında evde belli bir düzeyde egzersiz yapabilmemiz lazım. Ayrıca ders çalışmayla alakalı böyle araştırma yaptığımızda vücut hareketleri ve vücut egzersizlerinin zihinsel aktiviteyi çok arttırdığı görülmüş. Yani burada sizin herhangi bir şekilde evde böyle beş on dakika bile olsa bir video açabilirsiniz örneğin. Ben öyle yapıyorum genelde. Böyle beş on dakikalık egzersiz videoları fazlasıyla var YouTube'da. Bunları YouTube'dan aratabilirsiniz ya da İngilizce de aratabilirsiniz. Çok fazla kaynak çıkacaktır. beş on dakika boyunca evde belli egzersizlerle hem kan dolaşımınızı hızlandırabilirsiniz hem de dinlenmiş olursunuz ve bunu on dakika içerisinde bitirip derse tekrardan geri dönebilirsiniz. Bence her gün mutlaka bir tane molanızda böyle bir on dakikalık egzersiz yapmaya çalışın derim. Elbette arkadaşlar bu egzersiz yerine bir kısa bir yürüyüşe de çıkabilirsiniz. Yürüyüşe çıkmaya bazen üşenebiliyoruz. İşte hazırlanıp çıkmamız lazım vesaire gibi düşünebiliyoruz ama eğer planlarsanız ve belli bir düzene girerse gerçekten bir iki dakika içerisinde çıkıp böyle beş on dakika turlayıp hızlıca geri gelip ders çalışmaya dönebilirsiniz. Bu da sizi çok rahatlatacaktır. Ayrıca dışarıda bir ortam görebilmek, hani sürekli evin içerisinde duruyorsanız da böyle hafif bunalıma sebep olmaya başlıyor. Ders çalışırken de çok sıkıcı bir hale gelmiş oluyor. O yüzden belki günde bir tane molanızda da evinizin çevresinde maskenizi takarak dikkatli bir şekilde böyle kısa bir yürüyüş yapıp dönebilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar bu konuda karantinaya dikkat etmemiz lazım. Yani karantina süreçlerinde biraz daha dikkatli olmalıyız ve kurallara uygun bir şekilde yapabilmemiz lazım. Örneğin belki evinizin ihtiyaçlarını gidermek anlamında bir ekmek almaya çıkıp gelebilirsiniz. Hem sizin için dışarıyı görme anlamında, yürüyüş yapma anlamında olmuş olur. Hem de evin bir ihtiyacını halletmiş olursunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar, bir video izleyebilirsiniz aslında. Şimdi bu bir video izlemek çok basit gibi gelse de aslında burada önemli olan şey, atıyorum YouTube'dan video izleyeceğinizi varsayalım. Bu videoyu daha önceden hazırlayıp daha sonra izle listenize kaydedebilirsiniz. Molanızda, ya ben diğer videolara dalmadan, başka videoya geçmeden bu videoyu izleyeceğim diyerek girebilirseniz sizler için çok verimli bir mola haline gelebilir. Çünkü sosyal medyada şöyle bir risk var.
Eğer kısa bir video açayım ya da işte bir videodan bir yer videoya atlayayım gibi mevzulara girince çok fazla uzayabiliyor. O yüzden ben şunu yapıyorum aslında kendimde. Beğendiğim bir video olursa ya ben bunu molalarımda izleyebilirim dediğim videoları daha sonra izle listeme kaydediyorum ve molam geldiğinde de orada videonun da süresini bildiğim için atıyorum on dakikalık bir video ayarlamışım. Ona tıklıyorum ve molamda onu izlemiş oluyorum. Gayet de keyifli olmuş oluyor ve oynatma listemden seçtiğim için de daha sonra önerilen videolara falan kaymamış oluyorum ve hızlıca derse dönebiliyorum. Şimdi bu söyleyeceğim maddeyi arkadaşlar tahminimce daha önce hiç duymadınız. Bu yöntemin adı arkadaşlar Tai Chi. Yani Tai Chi yöntemi şu. Kung Fu'yu biliyoruz hepimiz, bir dövüş sporu aslında. Tai Chi de arkadaşlar bu dövüş sporunun aslında şu anda kullanılmayan, böyle biraz daha yavaş, egzersiz anlamında kullanılan kısmı. Filmlerde gördüğümüz Kung Fu hareketlerinin yavaş bir biçimde aslında rahatlatıcı bir biçimde yapılmış hali. Ben bunu da denedim arkadaşlar. Çok keyifli oluyor ve gerçekten stresten rahatlatıyor sizi. Böyle çeşitli hareketleri bir koç eşliğinde, yani bir video eşliğinde yapabilmeniz lazım tabii ki. Bu hareketleri tekrar etmiş oluyorsunuz. Bence bu da çok keyifli olacaktır. Ee, bir araştırın derim. Beşinci madde ise arkadaşlar araştırma yapmak. Şimdi araştırma yapmak genelde sıkıcı gibi dursa da ilgi duyduğunuz konuyla alakalı bir şeyler araştırmak sizi çok mutlu edecektir. Bunda da yine süreye dikkat edin, dalıp gitmemeye çalışın. Hedeflerinizle alakalı, örneğin okumak istediğiniz fakültelerle alakalı ya da yapmak istediğiniz meslekle alakalı ya da bir yerde gitmek istediğiniz bir şehirle alakalı mesela araştırmalar yapabilirsiniz. Bu da sizin için motive edici olacaktır. Sonuçta ders çalışma süreçlerinizden sonra, yani Y K S'nin sonucunda biz belli sonuçlar elde etmek istiyoruz ve bu sonuçların aslında ödüllerini molalarınızda görebilmeniz sizi ders çalışmaya daha çok motive edecektir. Bu yüzden motivasyon amaçlı araştırmalar yapabilirsiniz. Gelelim bir sonraki öneriye arkadaşlar. Bu da evde ufak hobiler edinebilmek. Şimdi hobiler edinebilmek gerçekten hani günümüzde en zor şeylerden biriymiş gibi geliyor ama evde gerçekten yapabileceğimiz birçok şey var. Yani kendimize katabileceğimiz birçok şey var. Hobilere örnek olarak da şunu söyleyebilirim aslında. Örneğin bitki yetiştirebilirsiniz evde bulunduğunuz şeylerle. Biliyorsunuz ufak bitkilerinizi alıp yetiştirdiğinizde çok fazla bir alana ihtiyacınız yok. Çok fazla e, masraflı olan bir şey değil aslında. Hani ufak böyle hobiler edinebilirsiniz. Örneğin çizim yapmakla ilgilenebilirsiniz. Ben bu pandemi sürecinde de sosyal medyada çok denk gelmeye başladım. Böyle çeşitli çizim kabiliyetlerinizi geliştirebilirsiniz. Bununla alakalı yine videolar izleyebilirsiniz. Online eğitimleri göz atabilirsiniz. Onun dışında örneğin yemek yapabilirsiniz arkadaşlar. Yemek yapmak da çok keyifli. Ben de çok kendimi geliştirdiğimi söyleyemem ama ben de ilgileniyorum ve gerçekten rahatlatıcı oluyor. Hani ders aralarında ya ben işte atıyorum şu an beş saat çalıştım. Önümüzdeki süreçte de iki üç saat daha çalışacağım demeden önce araya böyle bir molanızın olması sizi inanılmaz rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında örneğin satrançla ilgilenebilirsiniz ya da böyle masa oyunlarıyla, böyle hızlıca oynanabilecek masa oyunlarıyla ilgilenebilirsiniz. Satranç tabii ki sizi zihinsel olarak da yoracaktır ama bu yorgunluk tabii ki daha önce diğer uğraştığınız dersler gibi olmayacaktır ya da bir sınav gibi bir şey olmayacaktır. Sizi rahatlatacaktır muhtemelen. Bunun dışında arkadaşlar origami ile uğraşabilirsiniz. Origamiyi biliyorsunuz, kağıttan böyle bir şeyler yapma sanatı aslında. Bunu da yine videolarını izleyebilirsiniz, kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu da sizi rahatlatacak aktivitelerden bir tanesi aslında. Bunun dışında arkadaşlar önermek istediklerinden bir tanesi, özellikle Y K S öğrencilerine önermek istediğim şeylerden bir tanesi video ya da yazılı olarak günlük tutabilmek.
Video günlükten kastım aslında doğrudan kamerayı kendinize çevirip o gün neler hissettiğinizi, neler yaptığınızı kısaca aktarmanız, telefonunuzda bunu kayıtlı olarak tutmanız ya da yazılı olarak da bunu yapabilirsiniz. Bunlar sizi çok rahatlatacaktır arkadaşlar. Hem çalışma süreçlerinizi kağıt üzerinde de görebilmeniz veya ben şu kadar çalışma yaptım ya da şöyle stresli hissediyorum şeklinde yazmanız sizi fazlasıyla rahatlatacaktır. Bu da hani böyle akşama doğru olan molalarınızdan bir tanesinde de bunu yapabilirsiniz. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar son olarak önermek istediğim şey ise internette fazlasıyla ücretsiz kurslar bulunuyor biliyorsunuz artık. Hem YouTube'dan olabilir hem de farklı platformlardan ücretsiz eğitim olarak da aratabilirsiniz. Örneğin diksiyon ya da böyle bir Photoshop gibi bir eğitim alarak aslında her gün bir tane video olacak şekilde. Yani ben burada zamana çok önem veriyorum bu arada molalarla alakalı. Her gün bir tane olacak şekilde illa çok fazla yapmanıza gerek yok. Mesela diksiyon dersi almıştım ben üniversitede. Böyle her gün on dakika yapacağınız aktiviteler ya da her gün izleyeceğiniz beş dakikalık bir video bile size inanılmaz farklı noktalara götürecektir. Ya da size inanılmaz katkılarda bulunacaktır. Bu yüzden hani online eğitim faydalarından bir tanesini kullanabilirsiniz. Bulunduğumuz yerden üniversitelerde öğrendiklerimizden tutun da çok profesyonel eğitimlere kadar hepsi internette bulunuyor ve çoğunlukla ücretsiz ya da çok düşük maliyetlerle edinebileceğiniz şeyler. Bu yüzden hani ben her gün bir video izleyeceğim şeklinde bir hedef koyup molalarınızın bir tanesinde de farklı bir eğitimle, farklı bir hobiyle vakit geçirebilirsiniz. Videonun son kısmında açıklamak istediğim şey ise arkadaşlar, molalarınızda, molalarınızdan kastım değil aslında da hafif çalışma göstermek istediğinizde. Örneğin sabahtan akşama kadar çalıştınız, yoruldunuz ve akşam böyle bir, bir saatiniz var. Ne tam böyle dinlenmek istiyorsunuz, ne böyle dizi film izleyecek gibi geçirmek istiyorsunuz, ne de böyle matematik çalışacak kadar enerjik hissediyorsunuz. Böyle araları doldurmak için hafif çalışmalar yapabilirsiniz. Bu hafif çalışmalardan en azından ben sayısal için şöyle düşünüyorum. Sosyal çalışmak, böyle sosyale ait bir video izlemek ya da sosyal ses kayıtları bulabilirsiniz ya da hafif okuma yapabileceğiniz konuları ayarlayabilirsiniz, sizi çok rahatlatır. Yani böyle atıyorum kırk dakikalık bir video açıp sosyal adına tarihten mesela bunu dinlemeniz hem sizi rahatlatacaktır hem de size Y K S anlamında bir şeyler katacaktır. Ne böyle tam dinlenme ne de böyle ağır bir çalışma gibi olacaktır. Yorgun olduğunuzda da bunları yapabilirsiniz. Ya da Y K S planlamalarınızı biraz daha akşama doğru yorgun olduğunuz vakitlerde yapabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz matematik çalışmak gibi bir şey değil aslında bu zihinsel aktivite olarak. Hem ders çalışma anlamında size bayağı bir şey katacaktır. Hem de vaktinizi verimli geçirmenizi sağlayacaktır. Onun dışında arkadaşlar yorgun olduğunuz vakitlerde soru çözüm videoları izleyebilirsiniz. Örneğin matematik ve fen adına örnek soru çözümleri şeklinde arattığınızda da birçok bilgi çıkacaktır. Belki böyle oynatma listelerini bile bitirebilirsiniz. Akşamları böyle birkaç soru videosu izleyebilirsiniz. Bu da sizi rahatlatacaktır. Onun dışında Y K S röportaj videoları var biliyorsunuz. Y K S'ye dair çok fazla video var aslında YouTube'da. Bunları da bence mola vakitlerinizde izleyebilirsiniz. Ya da böyle hafif yorgun olduğunuzda izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunlar da sizin için motive edici olacaktır. Evet arkadaşlar, sizler için molalarınızda alternatif olarak neler yapabilirsiniz? Bunları sıralamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Siz de önermek istedikleriniz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.